Come in the arena. When I go in the arena, make the ground shake, make the ground scream. Ah. Me feeling I can't be enemy. Bring the fire when I fight.
Merhaba canlar, merhaba dostlar. Kanalıma hoş geldin. Bugün seninle beraber ve benimle beraber ve kardeşim Aziz Vatan'la beraber güzel bir win alacağız. Biliyor musun? Bugün kill rekorunu kıracağız ve bu senin sayende olacak. Ama peki bana VSS vermen.
Oh.
Oo, yağmur gibi adam yağdı be. Hey, ne oluyor kanka? Kanka bana silah verir misin? VSS de olmuyordu. O kardeş kaç kişisiniz? Tamam, ona denemem çok saçma oldu.
Aynen 10.
Ona denemeye ben silah bulmam lazım. Benim silahım yok. Aa, kaçıyorlar.
Oha, onun düşmesi lazım. Sık sık devam et. Büyük gücü abi.
Mermim yok ki. <laughs> Allah, buradan adam düşürüyorum. Ama silahım yok. 17 mermim kaldı.
Aa bot. Aa geliyor lan. Abi kılıç abi geldi.
Lan beni ezmeye geliyor bu. Ve o bottan ananı avradını bak var ya.
Sevmiş mi?
Oo, dur dur dur.
Koşunu gördün mü?
Agam orada dünyanın kilini kaçırdım. Heh, sen öl bir.
Boşu boşuna mermi harcadım.
Okey. Dur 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 sen.
Are you fan of fiction? Oh, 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 oh.
Ne oldu?
Oh, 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 oh.
Boykayı vurdu.
Bak var ya, o kadar rahatım ki şu an.
Aynen.
Herkese rush atarım.
Evet.
Öyle diyorum sana. O adam niye silahsız koşuyor ki onu anlamıyorum ya. Ama ben seni duydum kanka, biliyorsun değil mi?
Yok yok silah. Bir bot var. Pompalı var, pompalı var. Fena, fena, fena.
Pompalısı var. Oh Allah, Mustafa ödümü kopardım Mustafa. Mustafa öyle insanları gelir misin?
Yapma böyle.
Korktum oğlum, ne yapıyorsun lan?
Senden.
Şundan pompalı alınır biliyor musunuz arkadaşlar? Ve bana doğru rushlayan bir delikanlı var şu an.
Abi, abi, abi. Abi şurada.
Kankam bir dur be.
Önünde. Sağlık çantasına var istiyorsun git hemen.
Kes. İki kişiler bu arada. Kankam daha gelecek var mı? Sayı artırabilen var mı? Beyefendiler. Hanımefendiler.
Karalırsa sonra alırsın sonra.
Kastı bu arada dediğimde.
Aa, araba geldi, araba geldi. İki araba ne yapıyorsunuz lan? Durdular ya. Yok durmamış.
Kankam.
Durdunuz mu?
Nasıl yemedin lan? Geliyorum ha.
Allah'ını kullandı.
Gel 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 gel.
Aa, açıktan bir bot.
Oğlum bu ne lan? Millet silah bulamamış. Sağa sola saklanmış lan. Aa, VS sattı ona. Ben de diyorum niye sesini duymadım onun.
Adamlar bot öldü, o öldü. Hadi. Sana atıyor. Evet bak.
Rush atacağım ama bir cover'a ihtiyacım var.
Şimdi at. Klan bunlar he.
Kankam geliyorum ha. Kıllan mısınız?
Bot seni duymadım sanma kanka. Seni de görmedim sanma.
Allah'ım çarpsın ha.
Are you ready fiction? <laughs> Benim şarkım bu abi artık.
Alırım hadi.
Are you ready fiction? Nasıl söylüyorum? 10 numara, hadi bakayım.
Burada adam var da. 6x getirdim.
Evet arkadaşlar, şöyle Pochinki'ye geldik. 14 kill'imiz var. Georgopol'dan 14 kill'e çıktık. Redstone verdi yalnız. Redstone kafamıza yok. Evet, abi buraya girilmiş buralara, tamam mı? Ben şurada bir duruyorum. Arka mı?
Canım.
Canımı doldurmam lazım. Şunu bir tak. İyi sıktı bu arada. Helal, helal olsun kardeşime. Güzel sıktın ama kanka benim özelliğim sprey atmak. Bulmaz ki. Aa gördüm. Ha ben çıkınca ateş ediyorum. Ha dur. Mermisiz ateş edilmiyormuş, onu öğrenmiş olduk. Kankam şunu bir tut da kabboz yapam sana.
Ama bir daha iyiyiz.
Ha yanımdasın. Ha bu evdesiniz. Raşlıyorum. Çıkın artık. Geldim.
E baba. Al silah. Arap buradan Arap.
Kankam. Bo.
Tamam. Ananı.
Vay.
Ölmüştüm biliyor musun şu an arabanın otursaydı.
Dur atladı. Sonucun nerede? Sonuncun nerede?
Seni hiç alakadar etmez.
Arkadaşını kaldırıyordu. Bir dakika. Başka takım daha var. Başka takım daha var.
Aa o bayılan bayılan o bayılan. Aa gördüm.
Başkası.
Yeah! Ezma the gentleman.
Öleceksin şimdi, başkası var abi.
<laughs> Dur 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 dur. Kankam selamun aleyküm.
Aleykümselam baba.
Başkası var ya.
Dur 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 bir şey daha var.
Bas ayağını.
Oğlum nasıl gaza gelmişim? Kolum yok. Kolum yok. Kör oldum. Aynen tek mermi ateş etmiyormuş arkadaşlar, onu dedik.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. İşte bunu seviyorum. Çatışmayı seviyorum. 21 leşimiz var. Hayatta 22 kişi var. Çok yorum arkadaşlar şu an. Tırsıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tırsıyorum. Aa dur, bana koşuyor.
Oraya gelmişim ben değil.
Aa kasıyor abi. Airdrop'a adam geldi. Evet burada bir airdrop. Abi ne oluyor? Adamı kovalarsanız spreyimle tanışırsınız oğlum. Ha öyle spreye böyle adam ölür. Ay yatma mı, ben şimdi öyle görüyorum. Kankam az önce bir spreye iki kişi düşürdüm.
Başlasana abi. Bağırma abi.
Bu arada elimde kar vardı ve o çok yanlış bir şey şu an.
Esene şunu esene. Bağırma.
Hohoho 27 leş. Are you ready fiction? <laughs> Oğlum çok güzel ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. 7 kişi var abi. Şu an hepsini alsam 33 kill. Oo, tepede araba var. Orada da ev var. Allah garanti. Evet beyler, adamları bulmuş bulunmaktayız. Teşkilatımıza doğru gidiyoruz. Ha! Taktik bunlar, taktik. Herkes bilmez bunları, aslan parçası.
Ama ben biliyorum. Aa adam adam adam.
Aha onun avradını.
Kafasını gördüm, o güzel kafasını gördüm valla.
Kankam.
Oraya bir bomba oturur mu? 4 tane bomba var. Bir bomba bomba bomba. Bir bomba 2 kişi otursun adam sana helal olsun.
Peki bir bombaya hepsini vursam ne diyorsun?
Yok o hayır. Tam şuraya at. Oraya at. Evet o oturdu.
Havada patladı.
Aynen. Bir saniye varken at. İkinci katı.
Hı, arkaya atladılar lan.
Anasını ama abi.
Ne?
Atamıyorsun şu bombaları ha. Atacağım bombaları.
Allah'ım harbi bomba atamıyorum. Vay, diğer adam var.
Zıplıyor lan.
Kanka uç. <laughs>
<laughs> Şaka mı var ya? Aa seni bozuyor.
Lan.
Abi cam basman lazım. Niye atladın? Öldün abi ya.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
Bugün win yok abi. Bugün güzel bir oyun var.
Sana dedim aşağı atlama diye. Orada kit basacaktım.
İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.